1856 Paris Antlaşması imzalanmadan önce Osmanlı Devleti azınlıkların haklarını genişleten Islahat Fermanı ilan etmiş ve Islahat Fermanı antlaşma hükümleri arasında da yer almıştır. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Osmanlı Devleti antlaşmaya katılan devletleri etkilemek istemiştir. Evet, azınlıklara hak verdiğini göstererek onların iç işlerine karışmasını engellemeye çalışmıştır. 2. Osmanlı yenileşme hareketleri uluslararası bir boyut kazanmıştır. Evet, bu antlaşmada hüküm olarak yer alması bunun göstergesidir, bağlayıcı olmuştur. 3. Antlaşma koşulları Osmanlı Devleti'nin amacına uygun olmuştur. Buna buradan ulaşamayız. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. 1878 Berlin Antlaşması'nda yer alan aşağıdaki hükümün hangisinin Osmanlı'nın egemenlik haklarını engelleyen nitelikte olduğu söylenemez? A. Girit'te özerklik hakları genişletecektir. Bu Osmanlı iç işlerine müdahale, egemenliğini zedeler. C. Osmanlı toprağı olan Bosna Hersek yönetimi Avusturya'ya bırakılacaktır. Yine aynı şekilde egemenlik hakkımızı zedeler, iç işlerimize müdahale. D. Makedonya'da ıslahat yapılacaktır. Bu da yine iç işlerimize müdahale, egemenliği kısıtlar. E. Ermenilerin yaşadığı yerde ıslahat yapılacaktır. Bu da aynı şekilde. Ancak B. Doğu Beyazıt Osmanlı'da kalacaktır. Bu kaybettiğimiz bir toprağı geri kazanma bizim için pozitif bir gelişmedir. Cevap B seçeneğidir. 1856 Paris Antlaşması'nda Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına bırakılmıştır. Bu karara göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Osmanlı Devleti toprak kayıplarını engellemiştir. Hayır, yine Osmanlı toprak kayıpları devam etmiştir. 2. Osmanlı Devleti bağımsızlığını koruyacak güçte değildir. Evet, toprak bütünlüğünü bir başkası koruyorsa bu senin topraklarını koruyamayacak kadar zayıf olduğunu gösterir ve tehlikeli bir durumdur. 3. Osmanlı Devleti egemenlik haklarını tamamen yitirmiştir. Hayır. Yani zayıf olduğu görülse de yine egemenlik hakları devam etmekte. O yüzden cevap yalnız 2 B seçeneğidir. Berlin Antlaşması'nın bu maddelerine göre aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? 13 Temmuz 1878 Berlin Antlaşması'nın önemli maddeleri şunlardır. Ayasofya Antlaşması ile sınırları çizilen Bulgaristan, Berlin Antlaşması ile 3 bölgeye ayrılacaktır. Buna göre birinci bölge doğrudan Osmanlı Devleti'ne bağlı Bulgaristan Prensliği haline getirecek. İkinci bölge idari yönden bağımsız olmakla birlikte siyasi ve askeri yönden Osmanlı'ya bağlı bir eyalet olacak. Üçüncü bölge olan Makedonya ise ıslahat yapılmak şartıyla Osmanlı'ya bırakılacaktır. Girit'te ıslahat yapılacak, Avrupalı devletler destek verecektir. Bosna Hersek Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak ancak Avusturya tarafından yönetilecektir. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olacaktır. Tuna Nehri savaş gemilerine kapalı, ticaret gemilerine açık olacaktır. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya bırakılacaktır. Osmanlı Devleti Ermenilerin bulunduğu yerde ıslahat yapacaktır. Boğazlar 1841 Londra ve 1856 Paris Antlaşmalarında belirtilen statüye sahip olacaktır. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. B. Osmanlı Devleti'nin Anadolu sınırının daraldığını, buna ulaşırız. Nereden ulaşırız? Şu maddeden Kars, Ardahan, Batum'un Rusya'ya bırakılması Anadolu'dan toprak kaybettiğimizi gösterir.
C. Azınlık isyanlarının yaşanmasına ortam hazırladığını, evet Girit, Bulgaristan gibi yerlerde buna da ulaşılır. D. Boğazların mevcut statüsünün devam ettiğine, buna nereden ulaşıyoruz arkadaşlar? Sondan bir önceki madde şurada. Boğazlar Londra ve Paris Antlaşmalarındaki gibi devam edecek. E. İngiltere'nin sömürge yollarının denetimini artırdığına, evet Boğazlardaki bu garanti onlara da İngiltere'nin işine gelmişti. Ancak A. Rusya'nın Panislavist politikanın büyük oranda başarılı olduğuna ulaştığına, buna buradan ulaşamaz. Bir Sırbistan bağımsız olmuş, Bulgaristan 3'e bölünmüş gibi. Cevap A seçeneğidir.
Osmanlı Devleti Kırım Harbi'ni kazanmasına rağmen diplomasi alanında zayıf olduğu için Paris Antlaşması'nda yenik devlet muamelesi görmüştür. Buna göre Paris Antlaşması'nın maddelerinden hangilerinin bu yargıyı desteklediği söylenebilir? 1. Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletleri hukukundan yararlanmasını kabul edecek. Bu Osmanlı için pozitif bir gelişme. Direkt buradan yenildiğini çıkartamayız. 2. Boğazların kapalılığına dair 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi aynen yürütülecek. Bu da yine Osmanlı'nın çok aleyhine olan bir durum değil. 3. Karadeniz tarafsız olacak. Rusya ve Osmanlı Devleti donanma ve tersane bulunduramayacak. Savaşı biz kazandıysak o zaman bizim bulundurmamız gerekir. Rusya'nın bulundurmaması gerekirdi. Bunu alıyoruz. O yüzden cevap yalnız 3 B seçeneğidir. Kırım Savaşı'nın Osmanlı Devleti açısından bir diğer önemli sonucu da ilk defa yabancı devletlerden borç para alınması olmuştur. Osmanlı Devleti bu savaşa devam edebilmek için ilk dış borçlanma yapılmasına karar vermiştir. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? 1. Osmanlı maliyesinin savaş giderlerini karşılayamaz hale geldiği ki evet savaş sırasında borç alınması bunu gösterir. 2. Ekonomik yapının siyasi politikaları etkilediği, buna da ulaşırız. Niye? Dış borç alınması, İngiltere'den alınması bunun göstergesidir. 3. Osmanlı bütçesi ilk kez açık verdiği, hayır daha önce duraklama devrinden itibaren bütçemiz açık veriyordu. Cevap bu.
Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Balkan bunalımına çözüm bulmak isteyen İngiltere, Fransa, Rusya, Almanya, Avusturya, İtalya, Haliç'te bulunan Bahriye Nezaretinde 23 Aralık 1876'da İstanbul Tersane Konferansı'nı düzenlemiştir. Daha önce Rus elçiliğinde belirlenen teklifler İstanbul Konferansı'nda alınan kararlar olarak Osmanlı Devleti'ne bildirilmiştir. Osmanlı Devleti'nin istiklaline ve toprak bütünlüğüne aykırı olan teklifler Bab-ı Ali'de kurulan bir genel mecliste müzakere edildikten sonra reddedilmiş. Bunun üzerine Rusya 1877'de Osmanlı Devleti'ne karşı savaş ilan etmiştir. A. Avrupalı devletlerin Osmanlı iç işlerine karıştığına, evet Osmanlı'ya bazı teklifler sunuyorlar ki bunlar hoş değildi. C. Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarını korumaya çalıştığına ki evet kabul etmiyor bu teklifleri, o yüzden de savaş oluyor zaten. D. Balkan'daki sorunların diplomatik yollarla çözülemediğine, evet diplomasiyle çözülememiş ve Rusya savaş açmış 93 Harbi'ni. E. Osmanlı Devleti dış siyasette yalnız kaldı. Evet baktığımızda Rusya'sı, Almanya'sı, Avusturya'sı, İtalya'sı hepsi orada ama Osmanlı yalnız. Buna da ulaşırız. B. Rusya'nın Avrupalı devletlere karşı politika geliştirdiği, hayır Avrupalılar birlikte karar almışlar. O yüzden cevap B seçeneğidir.
93 Harbi sonunda 33 Mart 1878'de İstanbul'da Ayastefanos Antlaşması imzalanmıştır. Panislavizmin bir zaferi sayılan bu antlaşmaya göre Rusya da bölgede çok avantajlı bir duruma gelmişti. Bu antlaşma ile Avrupa'daki dengenin Rusya lehine bozulduğunu gören Avusturya, İngiltere, Fransa ve Almanya bu antlaşmaya karşı çıkarak Berlin'de uluslararası bir konferans toplanmasını sağlamıştır. Bu bakımdan Ayastefanos Antlaşması, Sevr Antlaşması gibi kağıt üzerinde kalan bir antlaşma olmuştur. Bu bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Panislavizmin Avrupa devletlerinin çıkarlarını zedelediğini ki evet Rusya bu sayede sıcak denizlere bile ulaşma imkanı elde etmişti. 2. Berlin Konferansı'nda Osmanlı toprak bütünlüğünün korunduğu ki onunla ilgili burada bir bilgimiz yoktur. 3. Ayastefanos Antlaşması'nın Balkan'da siyasi düzeni sağlayamadığı ki buna ulaşırız. O yüzden cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdaki hangisi söylenemez? Londra Antlaşması sonrası Bulgaristan'ın savaştan büyüyerek çıkması diğer Balkan devletlerini endişeye düşürmüş ve İkinci Balkan Savaşı'nın çıkmasına neden olmuştur. Bu endişe Yunanistan ve Sırbistan'ın ittifak yapmasına neden olmuş. Bu durum üzerine Bulgaristan 29 Haziran 1913'te Yunanistan ve Sırbistan savaş açmıştır. Bulgaristan'dan Dobruca'yı isteyen Romanya'da savaşa girmiştir. Bulgar kuvvetlerinin zor duruma düşmesine istifade eden Osmanlı Devleti Edirne'yi kurtarmak üzere harekete geçmiştir. Ve Balkan devletleri arasında sınır anlaşmazlıkları yaşanmıştır ki İkinci Balkan Savaşı yaşanmıştır. Özellikle en belirgin Romanya ile Bulgaristan'da Dobruca gibi. C. Londra Antlaşması Balkan devletlerini tatmin etmemiştir. Evet, belki Bulgaristan memnun ama diğerleri memnun değil. O yüzden İkinci Balkan Savaşı çıktı. D. Birinci Balkan Savaşı sonrası Balkan ortaya çıkan siyasi kargaşa Osmanlı lehine olmuştur. Evet, buna nasıl ulaşıyoruz? Osmanlı da bu kargaşada Doğu Trakya dediğimiz Edirne'yi ne yapmış? Kurtarma şansını yakalamış. E. Balkan'da kalıcı istikrar sağlanamamış. Evet, Birinci Balkan ardından İkinci Balkan Savaşı'nın çıkması bunu gösterir. A. Osmanlı Devleti Bulgaristan'a karşı ittifak kurmuş. Hayır, Osmanlı kendi başına yalnız olarak bu savaşa girmiştir. Enver Paşa komutasında. Cevap A seçeneği.